Tokat'a gidelim şimdi efendim birlikte. Kentin Erbaa ilçesinde festival heyecanı yaşandı. 3 gün devam edecek olan 2. Uluslararası Geleneksel ve Kültürel Yaprak Festivali birbirinden renkli görüntülere sahne oldu.
Erbaa Belediyesi vatandaşa yine festival coşkusu yaşattı. 22. Uluslararası Geleneksel ve Kültürel Yaprak Festivali birbirinden renkli görüntülere sahne oldu.
Festival gayet eğlenceliydi. Çok iyi geçti. Erbaa Belediye Başkanımıza Ertuğrul Karagöl'e çok teşekkür ederiz.
Valla festival 10 numara 5 yıldız. Bayıldım. Özellikle dolmalara. <laughs> Harika. İyi ki geldik. İyi ki düzenlenmiş bu festival.
Yıllardır severek katıldığımız bir festival. Bu yıl da gayet eğlenceli geçiyor.
Erbaa Belediyesi tarafından organize edilen festival kortej yürüyüşüyle başladı.
Burada standlarımızla beraber insanlarımız yarışmalara, etkinliklere katılıyorlar. Çok güzel inşallah 3 gün geçirip konserlerle birlikte, etkinliklerle birlikte insanımızın 2 yıldır festival boyunca heyecanını ve özlemini yaşadığı bu festivali gerçekleştirmiş bulunuyoruz.
Korteje folklor grupları, spor kulüpleri, STK'larla çok sayıda vatandaş katıldı. Pandemi nedeniyle 2 yıl ara verilen festivalde en fazla zeytinyağlı yaprak sarma yeme yarışması da düzenlendi. 60 saniyede 23 adet zeytinyağlı yaprak sarması yiyen 17 yaşındaki Hale Çevik yarışmanın birincisi oldu.
Zaten katılmak istiyordum. Sonra kardeşimle karar vermiştik. Burada da söyleyince hemen başvurmak istedim. Elimi kaldırdım, katıldım, birinci oldum. Gayet mutluyum.
Birbirinden renkli etkinliklerin düzenlendiği festivalde ayrıca çeşitli ülkelerin dans gösterilerine değer verildi. Erbaa Belediye Başkanı Ertuğrul Karagöl festival coşkusunu hep birlikte yaşadıklarını belirtti.
Amacımız insanları bu 2 yıllık süreçte artık çok sıkıldılar, bunaldılar. Onları rahatlatmak. Onun yanı sıra da adı zaten Yaprak Festivali. Coğrafi işaretli ürünümüz olan yaprağımızı da tüm dünyaya tanıtmak, onun katma değerini artırmak amaçlı bu festivali düzenliyoruz.